Evet, herkese iyi günler diliyorum. Bugünkü sorumuz ekranlarınızda. Bu bir A M C on sorusu. Şöyle yan tarafa notumuzu alalım. A M C on. Ondan sonra neymiş sorumuz? Diyorlar ki bir tane parabol var. Denklemi y eşittir x kare artı bx artı c olmak üzere. Ve iki, üç ve dört, üç noktalarından geçiyormuş bu parabola. Sordukları c nedir diye soruluyor. <clears throat> Evet, burada çalışmak isterseniz soru üzerinde videoyu durdurabilirsiniz. Yoksa devam edelim. Şimdi tabii ki bu ortaokul öğrencilerinin seviyesinin biraz üzerinde. Fakat yani burada işte tek bilinmesi gereken şey, yani quadratic function'lar bilmesinizde, parabolü bilmesinizde tek bilmeniz gereken şey, eğer şu parabol, denklemi şu olan parabol bu noktalardan geçiyorsa bu noktaları sağlamak zorunda. Yani birinci noktayı alalım. Koordinatı alalım. iki, üç. Burada iki x'tir. üç de y'dir. Eğer parabol bu noktadan geçiyorsa şu, şu nokta şu denklemi sağlamak zorunda. Dolayısıyla yerine koyarsak nedir bu? üç eşittir ikinin karesi artı iki b artı c. Yani nerede x görüyorsak x'in değerini koyuyoruz. Nerede y görüyorsak y'nin değerini koyuyoruz. Buradan ne çıkar? İse evet, ne çıkıyor buradan? iki b artı c eşittir eksi bir. Bu birinci denklem. Aynı şekilde dört üç noktasından da geçiyormuş. Tekrar noktaları yerine koyuyoruz. üç eşittir dördün karesi artı dört b artı c. Buradan ne çıkar? dört b artı c eşittir eksi on üç mü çıkıyor? Eksi on üç çıkıyor. Bu da ikinci denklemimiz. Gördüğünüz gibi burada iki bilinmeyen iki denklem var, yani onu çözeceğiz. Nasıl çözeriz? Birinci denklemi yazalım. İkinci denklemi ilk başa yazalım. Eksi on üç. Ondan sonra öbür denklemi de altına yazalım.
Eksi bir. Bu iki denklemi birbirinden çıkartırsanız ne kalır elinizde? iki b, şunlar birbirlerini elimine edecekler tabii ki, eşittir. Eksi on üç, eksi eksi bir. Yani iki b eşittir eksi on iki. Buradan da b eşittir eksi altı çıkar. Bize tabii ki c'yi soruyorlar. Yani bu, de, bu b'nin değerini herhangi bir denklemde yerine koyarsanız şöyle iki eksi altı artı c eşittir eksi bir. Buradan ne çıkar? C eşittir eksi on altı eksi on iki, o öbür tarafa attığınızda on bir çıkar. Evet, dolayısıyla doğru cevap E şıkkıdır. Bugünlük de bu kadar. Teşekkür ediyorum seyrettiğiniz için. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.